Kullanılan üniformalar, silahlar, kriminal canlandırma alanları. Dünden bugüne polis teşkilatının geçtiği aşamalar. Hepsi Emniyet Genel Müdürlüğü tarafından hazırlanan polis müzesinde sergilenecek. Müze resmi açılışından önce kapılarını ilk kez TRT Haberi açtı. Teçhizatlar, araç gereçler, suç soruşturma şekilleri ve teşkilatın 176 yılda nereden nereye geldiğini gösteren her türlü bilgiyi, belgeyi gerek canlandırmalarla, gerek diyaramalarla, gerek filmlerle, sergi alanlarıyla görecek vatandaşımız. İlk polis üniformasından son teknoloji ekipmanlara kadar her şey eksiksiz hazırlandı. Tarihi olayların canlandırması da bu özel müzede yer aldı. Canlandırmalardan biri Atatürk'ün Amasya Kongresi'nden sonra Sivas'a giderken kaybettiği çantasının bir polis tarafından bulunması. Canlandırma alanında Atatürk'ün o polis memuruna gönderdiği hediyeler bulunuyor. Müzede 2016 yılında Nusaybin'de canlı bombanın üzerine atlayarak 42 polis memurunun hayatta kalmasını sağlayan Zehir isimli köpek de unutulmadı. Müzedeki en etkileyici alanlardan bir tanesi de emniyet şehitlerinin anısına hazırlanan işte bu bölüm. Bu bölümde emniyet şehitlerinin özel eşyaları da sergileniyor. İlk motosikletli polisten bisikletli polislere kadar ulaşım araçları da müzede yer alıyor. Polis teşkilatının yıllar boyunca kullandığı polis araçları da müzede ayrı bir alanda sergileniyor. O araçlardan bir tanesi de 1966 model olan işte bu araç. Polis Müzesi 9 Nisan'da düzenlenecek törenle açılacak.